Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'ya ait bin altı yüz on iki askeri altyapı tesisi imha edildi. Konashenkov, başkent Moskova'da gazetecilere yaptığı açıklamada, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşa ilişkin bilgi paylaştı. Rus ordusunun Ukrayna'da ilerlemeye devam ettiğini aktaran Konashenkov, Mariupol kenti etrafındaki kuşatma çemberinin daraldığını söyledi. Konashenkov, Rus askeri güçleri, Balakliya kentinin yanı sıra Vinogradnaya, Sartaka, Vodyanoye, Chistopolye, Novopoltavka yerleşim birimlerini kontrol altına aldı, dedi. Ukrayna'nın askeri altyapı tesislerini imha etmeye devam ettiklerini belirten Konashenkov, başkent Kiev'in Lisa Hora bölgesindeki bir teknolojik radyo televizyon merkezini vurduklarını aktardı. Konashenkov, operasyonun başlamasından bu yana toplam bin altı yüz on iki askeri altyapı tesisi imha edildi. Bunların arasında Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine ait altmış iki komuta ve iletişim merkezi, otuz dokuz S üç yüz hava savunma sistemi, Buk M bir ve O S A, elli iki radar istasyonu bulunuyor, ifadelerini kullandı. Konashenkov, Ukrayna ordusuna ait toplam altmış iki uçak, altı yüz altı tank ve zırhlı araç, altmış yedi çok namlulu roket atar, iki yüz yirmi yedi havan topçusu, dört yüz beş özel askeri araç ve elli üç insansız hava aracının imha edildiği bilgisini paylaştı. Öte yandan Rus ordusu, Ukrayna'nın başkenti Kiev'in kuzeydoğusunda yer alan Çernigiv kentindeki yakıt depolarını vurdu. Ukrayna Acil Durumlar Servisinden yapılan açıklamada, Çernigiv'deki yakıt depolarının Rus ordusunca vurulduğu ve depolarda yangın çıktığı bildirildi. Açıklamada, deponun beş bin metreküplük dizel yakıt bulunan bölümünün yandığı, yangının söndürülmesi için çalışmaların sürdüğü bildirildi. Yangının neden olduğu siyah dumanın tüm şehirden görüldüğü kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.